Zamanın sisleri henüz dağılmamıştı. Göğün direği yeni dikilmiş, yerin kökü yeni çatılmıştı. Bozkır'ın ortasında bir Türk boyu yaşardı. Onların yurtları genişti, atları hızlı, inançları göğe bakardı. Ancak bir gece karanlık bir rüzgar esmeye başladı. Ufukta kara bir duman yükseldi. Düşmanlar yurtlarını bulmuştu. Kılıçlar parladı. Ateş göğe yükseldi. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar, hepsi sessizliğe karıştı. Türk yurdu o gece karanlığa gömüldü. Yalnızca bir çocuk sağ kalmıştı. Düşmanlar onu da öldürmek istediler. Ama acı çektirmek için kollarını ve bacaklarını kestiler. Onu ölüme terk ettiler.